Numo Bey, Panter, yavrular. Ya siz bir çıkın dışarı. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi ben yavruları Duman ve Panter'le birlikte geziye çıkartmayı düşünüyorum. Bakalım bir. İnşallah istediğimiz gibi olacak. Hadi gel, hadi. Koşun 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 koşun. Bak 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 bak. Gelin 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 gelin. Ulan ulan yavrular. Dur ben koşayım. Onlardan önce bu tarafa geçeyim. Hadi koşun. Koş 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 koş. Hadi koş hadi koş. Panter gel, panter gel. Koş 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 koş. Bugün hava çok güzel. Evet, yıkım ekibi. Kendimi biraz daha iyi hissediyorum bugün. Aleykümselam. Yılın ilk günü. Herkese güzel bir yıl diliyorum buradan arkadaşlar. İnşallah bol kazançlı, sağlıklı, güzel bir yıl geçirirsiniz. Ben yeni yıla hasta olarak girdim. İnşallah böyle devam etmez. Koştum lan. <laughs> Bakın bakın bakın. Dur ben onlara yetişeyim. Pars böyle biraz uzaklaştığın zaman durup hani beni bekliyor. Ama diğerleri değil. Karabaş. Karabaş. Gel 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 gel. Gelin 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 gelin. Gelin sizi yarım yamalak yavrular. Pars. Pars.
Duman duman. Gel gel size şöyle bir aşağı doğru gidelim gel. Duman duman duman. Karabaş karabaş karabaş. Ne oldu karabaş telden? Atladı bir yerini mi incitti, ne yaptı ya? Hadi gel gel gel. Gel tamam gel. Gel karabaş. Koş. Bakın bakın bakın. Yıkım ekibi. Gel gel gel. Gel Duman. Karabaş karabaş karabaş. Karabaş. Karabaş daha atlayamıyor. Duman Bey geldin mi Duman Bey? Şunlara bak, şunlara bak. Fazla değil. Herhalde iki ay sonra bizim yavrular büyük köpekler kadar olurlar yani. Dumanların boyuna yetişirler. Yavrular yavrular. Bakın zehir yine dumanla beraber gidiyor. Ateş yine adamların yarım bıraktığı tarlayı sürüyor. Adamlara yardım ediyor. Panter Bey. Karabaş. Duman Panter. Duman Bey yine gözünü uzaklara dikiyor. Acaba bir şey var mı diye. Gel gel.
Pars. Zehra Hanım. Gel sen şöyle bir aşağılara. Gidelim gelelim. Koş hadi koş hadi koş. Dumu Bey yine aşağıya gitmiş. Etrafı kolaçan ediyor. Şu aşağıda koyunlar var. Onun için biraz daha gidelim, döneceğiz. Çünkü orada eğer köpekler varsa zaten havladığı gibi bizim bu yağmurlar asla durmaz yani. O sürünün oraya kadar giderler. Onun için onların yakına gitmeden döneceğiz. Çünkü duman da oraya gidiyor. Hani orada büyük ihtimalle köpek var. Duman onun için yani direkt oraya gidiyor. Bak panter de onun peşinde. Sular tamamen donmuş. Yağmurlar buzun üstünde koyuyor. Gel. Gelin. Daha tam iyileşmemişim. Şimdi oraya gitmeye kalkarsanız buradan oraya peşinize koşarım. Zaten hiç halim yok. Öldürürsünüz beni. Değil mi Karabaş? Karabaş. Duman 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 panter panter. Panter döndü de duman dönmedi hala. O da döner. Şu an panter yerinde zalim olsaydı şu an duman, yani kesinlikle ikisi şu an belki o koyunların yanındaydı. Beraz da olsaydı öyle. Zindan da olsaydı öyle. Ama bu ikisi ben gitmediğim sürece gitmiyor. Özellikle panter çağırdığım zaman hemen dönüyor. Bu huyunu çok seviyorum panterin. Pars. Pars artist olacak ya. Karabaş. Gel gel.
Yavrular, yavrular. Artık etrafı kokluyorlar. Seziyorlar. Öğreniyorlar böylelikle. Dumu Bey aşağıda. İla aşağılara bakıyor acaba. Nerede bir şey var gidip de bulayım. Ateş. Hala da aşağı gidiyor. Dumo gel, Dumo gel. Gel buradan yukarı gidelim gel. Gel Panter gel. Dumo Bey ta ileriden geliyor. Yavrular, yavrular. <coughs> Öyle lanet bir hastalık ki İnsan yürürken bile zorlanıyor. Şunlara bakın, şunlara bakın. <laughs> Gel bakalım Dumu Bey'in yanına gidelim. Dumu Bey ne yapıyor? Gelin yavrular sizi. Sizi yarım yamalak yavrular. Dumu Bey. Dumu Bey niye bizden uzaktan geliyorsun? Dumu. Dumu. Dumu gel. Dumu bekle. Dumu bekle Dumu. Dumu bekle Dumu. Koşun Dumu'nun yanına hadi.
Ekibe bak ekibe. Tamam. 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 Sakin. Sakin sakin. Tamam değil mi? Tamam. Tamam tamam. Hunter. Tamam. Bak çok güzel bir gezi oldu. Bozmayın. Tamam değil mi? Hadi gel. Hadi gel, hadi gel. Gel Dumo gel. Pantere karışma Dumo gel. Helal lan ekibe bak. Hadi gel, gel buradan gidelim gel. Allah Allah. Allah bir şeyin kokusunu aldı ama. Dumo da dönüp dönüp pantere sarıyor. Gel gel gel. Dumo bey bak, Dumo bey bak. Hadi gel, hadi gel eve gidelim, hadi gel. Baya bir güzelce gezdiniz. Keyfiniz de yerine geldi. Zaten bazılarına kalırsa bu köpekleri evden çıkartmamamız lazım. Yani yedi yirmi dört saat kulübede olacak. Böyle gezdiriyorum arkadaşlar şimdi. Burası komple bir alan, gezdiriyorum. E bazen köpeklerle de, de karşılaşıyoruz. Bazen kurtlarla bile karşılaşıyoruz. Oluyor bazen karşılaşmalar. İşte oradan saçma sapan bile çıkıp yok işte sen köpeği niye oraya götürdün? Yok niye buraya götürdün? Yok niye dağa gidiyorsun? Yok niye çimene gidiyorsun? Yok niye o köpeklerin yanına gidiyorsun? E ne yani o zaman ne yapayım yani? Benim amacım nedir? Hani sizlere video sunmak. Her gün böyle kulübenin önünde durup video çeksem Allah aşkına hanginizin hoşuna gider?
Ben elimden geldiğince hani sizlere güzel videolar çekmek istiyorum. Güzel içerikler sunmak istiyorum. Değişik videolar sunmak istiyorum. Değişik değişik köpeklerle tanımanızı istiyorum. Başka köpeklerin yanına gidiyorum, onlarla hani video çekiyorum. Yani amaç o zaten, yani sizlere güzel video sunmak. E bunu yaparken illaki istemeden bazen sıkıntı çıkabiliyor ama ona da zaten özellikle benim izleyicilerim biliyor. Hani çoğuna yani hemen anında müdahale ediyoruz. Hani hiçbir sorun olmadan müdahale edebiliyoruz. E şimdi ben bunları buradan çıkarttım, böyle gezdik. Buradan şimdi bir tilki çıkarsa bile vay sen niye tilkinin yanına gittin? Hani onu bile diyecekler. Kurt çıksa yine ne vay sen niye kurdun yanına gittin? Köpek gelse vay sen yani nedir yani bu? Sizin amacınız zaten belli. Karalamak. Bari karaladığınız zaman bari mantıklı bir şey söyleyin. Mesela bunu da sizlerle paylaşayım. Var öyleleri ama artık takmamaya başladım yani. Umursamıyorum çünkü biliyorum ki adamı. Yani adamın amacı o değil, başka bir şey. Adam bir yerden karalamaya çalışıyor yani. Onun için çünkü zamanla her şey insan çözüyor, öğreniyor. Kimin ne dediğini anlıyor, hangi kelimeyi niçin kullandığını anlıyor artık insan. Gel Duman gel. Ha, panter dur. Dur dur dur. Gelsin. Yukarı doğru gidelim. Koş Duman. Koş Duman. Duman gelsin, ben Duman'ı tutayım. Eve geldik, bir sıkıntı çıkmasın. Değil mi Duman Bey? Değil mi Duman Bey? Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Gel. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hepiniz. Allah'a emanet olun.